Günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dolu dolu bir program olacağını söylemiştik. Şimdi de Azerbaycan'dan çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Sayın Lale Zeynalova, Polonya Azerbaycan Evi Başkanı. Hoş geldiniz yayınımıza Ulusal Kanal Stüdyolarına. Hoş bulduk. Davetiniz için teşekkür ederim. Ne mutlu bana kardeş Türkiye'de sizin verilişinizde bir konak olmak. Teşekkürler. Biz çok teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle ziyaretinizden başlayalım isterseniz. Türkiye'ye geldiğiniz uluslararası bir konferansa katılmak evet. için e, oldukça da önemli ve güzel bir konferanstı. Şimdi bu konferansın detaylarını izleyicilerimize aktarırsanız çok seviniriz. Yurtdışı bir konferansta bulundum. Evet, yurt dışında yaşayan Azerbaycanlılar, Azerbaycan evlerinin ilk toplantısıydı. Bildiğiniz kimi son bir sene Diaspora Komitesi'nin desteğiyle Azerbaycan evleri projesi başlanıldı. Azerbaycan evlerinin ilk toplantısıydı Türkiye'de ve Azerbaycan yurt dışında faaliyet gösteren Azerbaycan Koordinasyon Konseyi'nin ikinci toplantısıydı. Ne mutlu bize ki bu sene bu toplantı Azerbaycan halkı için, Muzaffer halkı için, Muzaffer ordusu için bir büyük bir tarihte başladı. 26 Haziran Azerbaycan silahlı kuvvetlerinin yarandığı bir gün, uzun iller sonra biz azat halk olarak torpaklara azat edilmiş bir halk olarak toplandık. İşte bu konferansta bizim daha çok gelecek faaliyetimiz müzakere olundu. Bir sene erzinde biz ne yaptık ve 44 günlük vatan muharebesinde yurt dışında yaşayan Azerbaycanlılar öz Azerbaycan'a hangi tövbelerini verdi ve gelecek siyasi harita diaspora numuneleri olarak ə, yurt dışında yaşayan diaspora numuneleri Azerbaycanlıları olarak 44 günlük vatan muhareb savaşında ve 44 günlük vatan savaşından sonra biz neler yapacağız? Azerbaycan hak sesini nasıl e, e, yurt dışına çatdıracağız ve e o haklı savaşta nasıl bize karşı haksız malumatın nasıl karşısına alabiliriz? O yönde toplantımız oldu. Evet çok güzel bir toplantı olmuş. Şimdi biraz da Türkiye ve Azerbaycan ilişkilerinden bahsetmek istiyorum ben sizinle. Çünkü dediğiniz gibi Karabağ zaferi elde edildi ve Türkiye ve Azerbaycan işbirliği de yansıdı. Tüm dünyaya yansıdı burada. Kurtarılan Şuşa'nın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Şuşa'ya gidip Azerbaycan lideri e, ile birlikte bir Şuşa beyannamesi imzaladı. Bu da aslında iki ülkenin arasındaki işbirliğinin daha da perçinlenmesi anlamına geldi. İki ülke arasındaki bağları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin de söylediğiniz gibi iki hafta önce Şuşa beyannamesi imzalandı. Bu Azerbaycan ve Türkiye diyebilirim ki yeni bir sayfa yazdılar, yeni bir tarih yarattılar. Kars müqaviləsindən sonra, 100 yıl sonra artık Şuşa sonra Azerbaycan ve Türkiye yeni bir siyasi müstevide sayfa açtı. Bunu öyle değerlendirebilirim ki bu bizim biz onsuz da bir milletik her zaman Azerbaycan diasporası Türk diasporası biz birlikte faaliyet gösterdi sadece bu beğenmeden sonra bizim bu dostluk əlaqələrimiz daha da rəsmiləşdi. Artıq biz rəsmiən birgə fəaliyyət göstərəcəyik. Bu bir çox alanlarda birgə fəaliyyət göstərmək deməkdir. Həm milli təhlükəsizlik, savunma, həm media platformasında, həm diaspora anlayışında biz artıq birlikdə fəaliyyət göstərəcəyik. Ümumiyyətlə bizim Cumhurbaşkanımızın dediyi bir söz var ki, bir millətin iki diasporası olmaz. Biz yurd dışında yaşayan azərbaycanlılar hər zaman Ə, Türk diasporasının birlikdə fəaliyyət göstərdiyi ən çox da şah bəyanatıməsində mən Zəngəzur koridorunla bağlı ə, hissəni ə, vurğulamaq istərdim ki, artıq Zəngəzur koridorunun açılması ilə bağlı biz Türkiyə ilə Azərbaycan arasında Naxçıvan üzərindən quru sərhədlərimiz artıq açılacaq. Bu böyük bir layihə deməkdir. Bu həm Çində daxil edilir, həm Uzaq Şərqdə daxil edilir. Londraya qədər gedəcək bir layihədir. Ümumiyyətlə Türk və Azərbaycan qardaşlığı ə, çox tarixi kökənləri var. O qədər güclü bizim bağlarımız var ki, ə, imperialist oyunlarına rəğmen, yəni o dünnləri çözə biləcək, boza biləcək bizim güclü qardaşlıq bağlarımız var. Dədim ki, artıq həmin istiqamətlərdə biz birlikdə fəaliyyət göstərəcəyik. Media platforması və məsələn birgə yayım kanalları ola bilər. Həm Azərbaycan gənclərini məlumatlarını verən, həm Türkiyə, eyni qaydada diasporam, özüm Azerbaycan evinin başkanı olarak biz bir senede Azerbaycan evi Polonya'da faaliyet gösterir ancak ki biz bir seneden önce her zaman Azərbaycanlılar olarak Azerbaycan gençler olarak Yunus Emre merkezinde toplanırdık yani biz her zaman birlikte faaliyet gösterirdik. Ben biraz Azerbaycan evi faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum aslında kısa zamandır aslında faaliyet evet, gösteren evet. ama pek çok işe de imza atan bir durum oluştu burada birazcık anlatabilir misiniz bize? bir sənə fəaliyyət göstərdi Azərbaycan evi. Ən aktiv fəaliyyəti təbii ki 44 günlü savaş dövründə oldu. Biz fərqli örgütlər yaptık, fərqli yürüşlər yaptıq, Azərbaycan evi olaraq bəyanamələr göndərdik biz parlamentolara 44 günlü vətən müharibəsində və Azərbaycan evi biz azərbaycanlıların bir çalışma mərkəzinə çevrilmişdi. Biraz önce e, Türkiye ve Azerbaycan'ın işbirliğinden bahsederken aslında ben şey de tam soracaktım. E, altılı platformu da soracaktım. E, önemli bir e, mücadelenin sonucunda Kafkasya'ya barış getirmek adına ülkelerin birliğini de aslında görmüş olduk ve bu da belki o emperyalist ülkelere en büyük yanıtlardan biri oldu. E, bu altılı platformu Türkiye'nin, Rusya'nın, İran'ın, Gürcistan'ın hatta Ermenistan'ın da katılımıyla oluşacak bir barış platformunu nasıl değerlendiriyorsunuz? bizim ən çox yaxşı edə biləcəyimiz, iyi yaptığımız bir şey bu 44 günlü savaş muharebesində tək olmamağımızı göstərməy idi ki, Qafqaz regionunda biz tək deyilik, türklər də bizləyik. Deyin qaydada biz diaspor yurt dışında fəaliyyət göstərən diaspor nümayəndələri olaraq da türk diasporası ilə ayaq uydurmaqdır ə and yax proq faaliyetimiz ki bu da əslində Ermənistan cumur başkanı Nikol Paşinyanı tədricin etdi ki bu ə, 1 milyon nümayəndə so olan Ermənistan diasporası ə, çox az balaca bir ə, Azərbaycan diasporasına məhəl oldu. Ondan sonra o hökumət evində toplantı keçirdi ki bu toplantıdan sonra da ə, bir sıra dəyişikliklər oldu. istifalar falan oldu Ermenistan'da. Şimdi bu ziyaretinizin ardından belli ki faaliyetler de devam edecek aslında. Önümüzdeki günlerde hem Türkiye'de hem Bakü'de yapılacak başka etkinlikler var mı? bizim fəaliyyət daha çox Polonyadadır. Dəyiyim kimi Poloniya Azərbaycan evində. Elə biz ona görə də birlikdə toplanmışdıq. 28 ölkədən, 30-dan çox iştirakçı, 30-dan çox yurtdışında yaşayan azərbaycanlılar toplanmışdı ki, biz artıq qəlib halkın nümayəndələri. 44 günlük Vatan Savaşı və o Vatan Savaşından sonra biz nələri etmalıyıq? Biz yeni layihələr yaratdıq, yeni öncəlikləri dəyişdirdik ki, Bizim faaliyet istikameti daha çevik olsun. Hı hı. Çok teşekkür ederiz Buyurun. buralara kadar gelmişken. Ulusal kanala da geldiniz, yayınımıza katıldınız. Bizleri çok mutlu ettiniz. Umarız bir daha görüşürüz diyelim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, Azerbaycan, Polonya, Polonya Azerbaycan Evi Başkanı Lale Zeynalova bizlerle birlikteydi. Yayınımıza katıldı. Hem Uluslararası konferans hem de Azerbaycan Evi'nin faaliyetlerini aktarmış oldu bizlere. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Biz haberlerimizle devam edelim.